Uzaktan yakından bu güzel günümüzde, iftar günümüzde aramızda olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Davetimizi kırmayıp aramızda olan misafirlerimizin hepsine hoş geldiniz diyorum. Misafirlerimiz Kerem Tuncer, Korgan Kaymakamı. Hoş geldiniz diyorum. Misafirlerimizden Semih Tepe, Semih Tepebaşı, Niksar Belediye Başkanımız. Hoş geldiniz. Niksar Belediye Başkan Yardımcımız Mustafa Koyuncu. Hoş geldiniz. Korgan Belediye Başkan Yardımcımız Mustafa Korgancı. Hoş geldiniz diyorum. Korgan Eski Belediye Başkanımız Tuncay Kiraz. Hoş geldiniz diyorum. Yine e, aramızda bulunan Niksar Devlet Hastanesi Müdürü Zübeyir Arslan, Niksar Devlet Hastanesi Başhekimi Aykut Kale, Niksar Müftümüz İlhami Şahin, Niksar M H P İlçe Başkanı Ali Körükçü, Niksar İYİ Parti İlçe Başkanı Abdullah Lüleci, Niksar İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Hasan Şerifler, Korgan AK Parti İlçe Başkanı Hamza Şahin, Korgan Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız Nuri Yalçın, Korgan Şoförler Cemiyeti Başkanımız Selahattin Çağlar, aramızdalar, hepsine hoş geldiniz diyorum. Niksar İlçe Emniyet Müdürümüz Bekir Tiryaki de salonumuza giriş yaptı. Hoş geldiniz diyorum. Tabii tüm misafirlerimiz arasında sivil toplum örgütlerinin başkanları, dernek başkanları, insanların bir araya getirilmesinde İnsanların bir araya getirilmesinde bu sivil toplum örgütleri, başkanları, yönetimleri e, gerçekten kendilerini taşın altına ellerini koymaktadırlar. Yine Niksar Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Vedat Ülker aramızda. Niksar basın mensupları Cemalettin Bilgin, Danişment Gazetesi e, Sedat Özata aramızdalar. Ankara Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Mehmet Duman aramızda. Yine sayamadığım çok değerli misafirlerimiz, Ramazan ayı iftar programımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Çok kısa çok kısa açılış konuşmasını, selamlama yapmak isterlerse Korgan Kaymak, Korgan Kaymakamımız Kerem Tuncer'i buraya arz ediyorum.
Sayın Başkanlarım, kıymetli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan'dan önce burada kahvaltı programında bir araya gelmiştik. Bugün bu mübarek günlerde iftar programına teşrif ettik. Sizlerle beraber olmaktan, hemşehrilerimizle beraber vakit geçirmekten, onların gönlünü almaktan, onların duasını almaktan büyük kıvanç duyuyoruz. Burada Korgan'da güzel bir aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Güzel de bir ortam var. Biz geldiğimizde de sağ olsun bizleri çok sıcak karşıladılar. Yani memleketimizin derdiyle dertlenen, hastalarıyla hastalanan, yaşlarıyla yaşlanan bir kadro şu an Korgan'da hizmet veriyor gözüyle biz görüyoruz. Buna tüm kurum ve kuruluşlar, siyasi parti temsilcileri, esnaflar, sanayiciler, herkes dahil. Bu vesileyle gözünüz arkada kalmasın diyoruz. Rabbime de her zaman gerçekten şükrediyorum. Bize Korgan'a hizmet etme imkanı verdiği için Allah'a şükrediyorum. Yine hep söylüyoruz, kalbimize, devlete ve ülkeye hizmet için, halka ve hakka hizmet aşkını, sevdasını, tutkusunu veren Allah'a hamd ediyoruz. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Evet. Yine aramızda Niksar Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Zafer Başar aramızda. Konuşmalarını yapmak üzere Niksar Belediye Başkanımız Semih Tepebaşı Bey'i arz ediyorum.
Evet, Sayın Kaymakamım, çok kıymetli siyasi partilerimizin temsilcileri, başkanları, çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri ve başkanları ve çok kıymetli Niksarlı hemşehrilerim. Sizler tabii Korganlılar olarak, Korganlılar Derneği olarak söylüyorsunuz ama ben Korgan'da yaşayan, Korgan'ın nüfusuna kayıtlı, hala orada yaşayan Korganlar kadar Niksar'da da bizim Korgan kökenli e, hemşehrilerimiz olduğu için ben Niksar'la Korgan'ı bir tutuyorum. Biliyorsunuz iki şehir arasında, Korgan ve Niksar arasında çok büyük bir kültürel, ekonomik ve sosyal bağ var. Bundan da son derece mutluyuz. Ben Niksar Belediye Başkanı olarak şehrimize kattığınız hem ekonomik anlamda, hem kültürel anlamda, hem de sosyal anlamda kattığınız bütün bu destekler için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Çok güzel bir ortam. Ben dernek başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum, bizi böyle bir ortamda buluşturduğu için. Korgan'dan gelen, Ordumuzun ilçelerinden gelen, dışarıdan gelen bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Tarih kenti, kültür kenti, turizm kenti Niksar'da sizleri ağırlamaktan büyük onur duyuyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyor, saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Yine e, hemen hemen iftar oldu gibi ama yine kısa bir hoş geldiniz için dernek başkanımız İsmet Paycı'yı davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, birbirinden değerli misafirlerimiz, bu gece bizleri onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. İftar programımıza hoş geldiniz diye saygılar sunarım.
Fazla uzatmadan ilçe müftümüz İlhami, İlhami Doğan'ı davet ediyorum. İlhami, pardon, Şahin'i davet ediyorum. Kısa bir dua.
Amin. Allahümme leke sumna ve bike amennâ ve aleyke tevekkelnâ ve alâ rizkike aftarnâ ya Rabbel alemin.
Amin.
Ya Rabbi şu iftar sofrasında bizleri birleştirdin. Ya Rabbi cennetinde de birleştir Ya Rabbi. Ramazan'ın affını, rahmetini, bereketini, ikramını, ihsanını hep beraber sevdiklerimizle beraber inanan insanlar olarak Ya Rabbi hem bu dünyada hem de ahirette burada göster Ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizi darda, zorda bırakma. Derman verip derman aratma.
Ya Rabbi kalplerimizi birleştir. Affını, rahmetini, merhametini her daim ve her yerde karşımıza getir. Tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı, yaptığımız hayır hasenatlarımızı en güzel bir şekilde kabul eyle Allah'ım. Ezanlar okunmaya başladı. Şu anda iftar sofrasında elimizi açtık. Ya Rabbi iftarımızı açmak üzereyiz. Kalbimizde ne varsa hayırlı olanı, güzel olanı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Amin. Rabbim kabul eylesin. Afiyet olsun. Ezanı Muhammed'i okundu, buyurun.
Neşesini gündüzlere katan çok kıymetli bugün de Niksar için seçilmiş bir belediye başkanı olarak Ankara'larda yollarda karşılaştığım, Ankara'da bakanlıklarda karşılaştığım, kıymet verdiğim Semih Başkanım bizi bugün yalnız bırakmadı. Onu Korganlılar şöyle kuvvetlice bir alkışlasın ki misafirperverliği görsün yani. Ne kadar kendisi ev sahibi ise de ben kıymetli İsmet Başkanıma, değerli yönetim kurulu üyesi abilerimize, geçmişte hizmet etmiş Şaban abimize yönetimine ve bugün de aramızda bizi yalnız bırakmayan Korgan Esnaflar Odası, AK Parti İlçe Başkanımız, yine bu aramızda Terme Korganlar Dernek Başkanımız, geçmiş dönem belediye başkanlığını yapmış abilerimiz, meclis üyelerimiz var. Hepsine de hoş geldin diyorum. Böyle nitelikli topluluğu bir araya getiren İsmet Başkanımı tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Korganlılar birlik beraberlik içinde böyle nezih bir ortamda bu ortamı sağlayan Semih Başkanıma da teşekkür ediyorum. Güzel bir ortamda beraber oluyoruz. Sizlere her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Bizleri davet ettiğiniz için de hepinize minnettarız. Allah'a emanet olun diyorum.
Evet, yine e, Ankara Ordular Dernekler Federasyonu Başkanı Mehmet Umar kardeşimizi davet ediyorum.
Saygıdeğer Belediye Başkanım, kıymetli kaymakamlarım, değerli dernek başkanım, S T K başkanlarım, Akkuşlu Dernek başkanlarım, birbirinden değerli Korgan'da, Niksar'da yaşayan Korganlı hemşehrilerim, hanım kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Ben de Ordu'nun Akkuş ilçesinin yetiştirdiği sizin evladınız, kardeşiniz olarak Türkiye Ordular Federasyonu olarak Ankara'da görev yapmaktayız. Burada her zaman için belediye başkanımızın, Kaymakam Bey'in bizleri misafir etmesi, Akkuşlara, Korganlara, Ordu'nun tüm ilçelerine destek olmaları bizleri her zaman cani gönülden mutlu etmiştir. Biz de onlara çok teşekkür ediyoruz sizin huzurlarınızda. Biz bir Ordu olarak, Tokat olarak her zaman el ele, kol kola olmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar, kalın sağlıcakla.
Hayırlı akşamlar Sayın Başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Öncelikle çok güzel bir günde buluşuyoruz. Ee, Niksar'da Korganlar Dernek Başkanı olarak sizin davetiniz üzerine bir sürü insan toplandı. Bu güzel davetle alakalı bizler de bir araya geldik basın mensupları olarak. Sayın Başkanım, bizler sizi tanıyoruz ama kamuoyunun tekrar tanıması için soruyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz? Derneğimiz hakkında bilgi alabilir miyiz?
bin dokuz yüz altmış altı Korgan doğumluyum. Yaklaşık elli yıldır Niksar'da yaşıyoruz. Tokat'ın Niksar ilçesinde. Ee, biz buralara e, dört kuşaktır bu bölgedeyiz biz. Yani kendi memleketimizi bırakıp buraları ikinci bir yurt yapmışız. Peygamber Efendimiz senneti sünneti e, gereği hicret edip muhacir olmuşuz yani. E, biz buralarda e, en yakın yer olduğu için Korgan'a, bizim Korgan'a altmış iki kilometre mesafemiz var. Yani büyüklerimiz, babalarımız yakın diye burayı seçmişler. E, seksenli yıllarda veya yetmişli yıllarda Niksar cazibe merkezi olduğu için buraları tercih etmişler. He, şu anki günde Niksar nasıl bir yer derseniz, Niksar şu anki emekli bir şehri.
Evet.
Yani uykuya yatmış bir emekli şehri diye diyelim. Ha, peki şöyle bir soru sorabilirsiniz. Niksar'ın tarihinde ilgili bir şey söylerseniz, da, danışmentlere, danışmentlere başkentlik etmiş bir şehir.
Ya biz aslında gazeteci olarak çok şey sormak isteriz ama sizi dinliyoruz. Buyurun. Yapmış. Evet.
Tarih ve kültürelin, kültürün, yeşilin birleştiği bir yer burası yani. Güzel bir kadim şehir. E, zamanında Evliya Çelebi, e, Evliya Çelebi Niksar'ı seyahatnamesinde yazarken Evliya Çelebi Niksar seyahatnamesi yazınca, yazınca cennet ya Niksar'ın altında ya üstünde diye bir hitap kullanmış.
Evliya Çelebi.
Gerçekten güzel bir şehirdir bizim yaşadığımız yer. Korganımız keza tabii ondan güzel. Yeşiliyle, doğasıyla, kültürüyle biz her şeyinde güzeliz yani.
Korganlar Derneği olarak buradaki faaliyetleriniz nelerdir Sayın Başkanım?
Ee, Korganlı bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan bir derneğiz.
Kaç yılında kuruldunuz?
Sosyal aktivitelerimiz biraz daha fazlaydı. Ben yaklaşık bir senedir başkanım. Önceki kurucu baş, e, kurucu üyeliğim, yönetim kurulu üyeliğim vardır. E, e, bu dönem doksan altıdan beri ilk defa eğitime destek olarak üniversite öğrencilerine bu sene burs vermeye başladık.
Maşallah, hayırlı olsun.
E, Hemşerilerimizin birlik beraberliğini sağlamak. Yani ara sıra işte programlar yapıyoruz, kahvaltı programları falan. Hemşerilerimizle bir araya geliyoruz. Bugün de iftar programı düzenledik. Hemşerimizle, buradaki misafirlerimizle e, güzel bir hoş seda geçirmeyi düşünüyoruz yani.
Peki, teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Ee, son olarak şöyle ifade etmek istiyorum. Başta tabii ki Niksar'da yaşadığımız için Niksarlı e, hemşehrilerimize ve bizleri yayında izleyen uzaktan yakından Korganlı e, vatandaşlarımıza ne tür bir mesaj vermek istersiniz gurbetten?
E, biz Korgan'a en yakın e, gurbetçiler olarak bizim babalarımız burayı seçmiş.
Evet.
Bizler seçmedik. Bizim çocuklarımız da seçmedi. E, vatanımızı, Korgan'ımızı bırakmayalım. Her her platformda savunalım. E, biz geçmişimizi unutursak geleceğimizi hiç yaşayamayız. Kısa ve öz öyle bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Ee,
Dostlarımızla bir araya getirdikleri için Niksar Korganlılar Dernek Başkanı'na ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe her geçen gün daha da güçleneceğiz. Bu duygularla iftar programımızı sona erdiğini duyurmak istiyorum. Uzaktan yakından aramızda olan herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, var olun diyoruz.
Sayın Başkanım hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar kardeşim.
Samsun Terme Korganlar Dernek Başkanı olarak bugün Niksar'dasınız. Çok güzel bir iftar programına katılım sağladınız. Duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz Sayın Başkanım?
Çok duyguluyum. Ee, Samsun Terme Dernek Başkanı Rıza Evceyim. Ee, Niksar Korganlılar Dernek Başkanlığı'nın yönetiminin düzenlediği güzel bir iftar programına katıldık. Burada çok çok değerli, kıymetli belediye başkanlarımız, kaymakamlar, kaymakamlarımla tanıştık. Çok memnun olduk. Böyle bu etkinlikleri düzenleyen yönetime teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, tabii siz e, katılım sağladınız, katılım sağlamayanlar da var. Buradan e, dünyanın dört bir tarafındaki Korganlılara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ya Korganlıları temsilen e, buraya katılım sağladık. Korganlıların e, selamını getirdik e, Terme'den. Onları da böyle bir etkinliklere katılmayı davet ediyoruz. Güzel bir etkinlik oldu. Yani tekrar e, Başkan İsmet Paycı'ya ve yönetimine teşekkür ederiz.